Merhabalar. Bir videoda daha birlikteyiz. Bugünkü video konumuz Obi-Wan dizisinin son bölümü Part altı. Obi-Wan serüveninin sonuna geldik. Çok hoş bir bölümdü, ben beğendim. İnternette görüyorum hani diğer geek içerik paylaşan arkadaşları, platformları vesaire izledim, okudum da. Ya bu Obi-Wan'ı sevemediler. Ben çok sevdim. Hani güzel bir diziydi. Ee, başlaması başladı. E, bitmesi gerektiği gibi bitti. Başlaması gerektiği gibi başlamıştı. Yani Star Wars evrenine, yani bizim daha izlemediğimiz, yani daha önce izlediğimiz ilk bölümün öncesine bağlanmış oldu. Yani dört diye biliyoruz biz. dördün önüne bağlandı. Çünkü şimdi artık Obi-Wan köşesine çekildi. Luke Skywalker'ı eğitmeyi bekleyecek işte. Aradan biraz daha zaman geçecek, bir sekiz sene falan, yaklaşık sekiz on sene geçecek. Ondan sonra işte dördüncü bölümle başlamış olacağız film serüvenini. George Lucas'ın çektiği. E, son bölümde ne vardı? Rey iyi insan oldu. Tatooine'e gitti. E, Luke'u kovaladı vesaire, yakaladı ama yapamadı. Daha önce Anakin Skywalker'ın o ve arkadaşlarına kıydığı, hani bütün Young Jedi'ları, hatta çocuk Jedi'ları katlettiği anı hatırladı. Ben dedi onun gibi değilim, yapamayacağım dedi, Tatooine'e döndü. Ee, büyük kapışmayı gördük. Alın dediler size ışın kılıcıyla dövüş böyle olur. Anakin'in, e, daha doğrusu Darth Vader'ın Force kullanımının ne kadar iyi olduğunu biliyorduk, görmüştük. O kaldırdı taşları, böyle yükseldi yükseldi, attı şeyin üstüne Obi-Wan Kenobi'nin, ama Obi-Wan da dedi ki Leia'nın bana ihtiyacı var arkadaş. Yani Leia'nın olsun, Luke'un olsun hepsini hatırladı. Oradan kurtuldu. Al dedi, Force dedi böyle kullanılır. İlk roundu Darth Vader kazanmıştı. İkinci roundu, yani bu bölüm içindeki ikinci roundu da e, Obi-Wan Kenobi kazandı. O da çok yüksek bir Force kullanarak Darth Vader'a, yani tüm kainattaki en güçlü insan diye bakılıyor Star Wars evreninde Darth Vader'ın maskesine kadar kesti. Daha da fazla üstüne gitmedi çünkü Anakin dedi ona, hani bir geçmişimiz var, şey yaptı, konuştu filan. Ee, ama Darth Vader'dan karşılık göremediğini anladı. Bölümün sonunda da ona Darth diyerek, yani bu mücadelenin, karşılaşmanın sonunda ona Darth diyerek artık içindeki Anakin sevgisi de bitti. Onu da görmüş olduk. İşte bundan sonra o da Leia'nın yanına, Leia ile son bir kez gördü, konuştu filan. Ama yani çok güzel bitti bence. Baş, ya olması ki çünkü böyleydi. Başka nasıl olacak? Hani dördüncü e, filmin, yani dört numaralı ama aslında ilk filmin, bizim dört olarak bildiğimiz İlk filmin sonuna bağlamaları gerekiyordu yani. Sonuçta biliyoruz biz bunun nasıl başlayacağını. Yaşlı Obi-Wan'ın, Ben Kenobi'nin daha doğrusu. Hani o zaman öyle diyor ya. Onun yanına Luke gidecekti, işte şey olacak. Leia da diyecek işte Obi-Wan, you my only hope diyecek, işte onu arayacak. İşte isteyecek yardım etmesini filan. Güzel bitti, ben beğendim yani. Böyle olması gerekiyordu. Böyle bitti. Hani yeni herkes diyor ki yani işte bu işte Luke Skywalker, e, Anakin Skywalker, Anakin çok göstermiyorlar artık da işte Luke'tan filan bir sıyrılalım Star Wars evreninde ama yani adam bunu yapmış zamanında. Hani onun fikri bu. Bu şekilde yapmış. Yani yenileri bir şey katacaksa ya yeni film de yapabilirler. Hani illa Star Wars evreninde de geçmek zorunda değil ama e, aldığımız haberler, izlediğimiz içeriklere göre yeni yeni şeyler de gelecek. Mesela Taika Waititi e, neydi? Taika Waititi. Evet. New Zealand'la Yeni Zelandalı işte ünlü yönetmen. E, şey de çeken işte Thor ve Love and Thunder'da çekecek. Yönetmen diyor ki işte ben de diyor bir şeyler yapacağım diyor. Hani biraz değişik şeyler yapacağım falan diyor. Yapabilir ama ya bu George Lucas'ın hayali. Hani baktığınız zaman. Yani çok da beğenmeyen kendi içeriğinde yapabilir. <laughs> O da bir yöntemdir hani. Ya arkadaş eleştiren arkadaşlar için demiyorum hani işte film yapanlar için hani adam diyor ki ben diyor sıfırdan yapacağım. Ya sıfırdan yapacaksan sıfırdan bir şey yap arkadaş hani Star Wars bu. İşine geliyorsa adam yapmış, milyar dolarlar kazanmış. Hala da kazanmaya devam ediyor. İyi de bir fikir. Ben çok beğendim. Güzel başladığı yerde de bitti. Yani sizin de görüşlerinizi merak ediyorum açıkçası. Yorumlara bırakabilirsiniz. Varsa bir fikriniz, düşünceniz. Yani videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız da teşekkür ederim. Yeni dizilerde, yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.